Arkadaşlar, Viyana dışında Avusturya'nın Arbing denen Yukarı Avusturya bölgesinde babamla bir galeriye geldik. Gelmişken size ki bura, buradaki arabaların bir fiyatlarını göstereyim. Mesela burada bir Passat var. yirmi dört bin euro. yüz on iki binde iki bin on sekiz model. Kilisenin çanı da çalıyor. Duyuluyor mu bilmiyorum. Bu ne lan? Golf'e benziyor. Aynen. Golf Variant bir nokta altı T D I on dört bin euro. doksan bin kilometrede. iki bin on dört model dizel yüz beş beygir. Turan var. Bu neymiş? iki bin on altı yüz on beş binde yüz elli beygir on dokuz bin. A dört on dokuz doksan üç bin dizel yüz elli beygir yirmi beş bin euro. Aynı şekilde burada bir A dört. Neymiş bu? on dokuz altmış beş bin otuz bin euro. Saab marka araç. iki bin sekiz model yüz kırk binde on dört bin euro. Suzuki S X dört. Şöyle baksak. iki bin on iki kırk yedi binde yüz yirmi beygir on bin euro. Bu şekil. Burada bir yine Audi. Audi, Audi, Mercedes, Ford, B M W. Mesela şurada bir E kırk altı sanki var. Şuna bakalım. üç yirmi beş C I Avusturya paketmiş. iki bin üç model yüz altmış sekiz binde yüz doksan iki beygir benzin. Bu araba neden on üç bin euro? yirmi yaşında araba. Acaba özelliği mi var? Cam tavan var. İçi deri. Benzin bir de. Allah Allah. Parası bayağı da pahalı araba. M paket olduğundan mı acaba bilmiyorum ki, ben anlamıyorum. Değişik. Mesela Audi A dört. Burasına hafif vurmuşlar. <clears throat> iki bin dört model iki yüz otuz binde üç bin euro imiş.
Arkasına falan. Yani basit bir araba. Alın size üç bin euro. Burada yine bir A dört var. sekiz bin euro. Bakın sekiz bin euro. Ölüsü sekiz bin euro yapıyor burada. üç yüz bin kilometreye gelmiş iki bin on bir model dizel. sekiz bin euroya satıyor adam. Evet, siz düşünün. Avrupa'da iki bin euroya araba alıyorum diyenler. Bak arabanın ölüsü. Bu arabanın ölüsü üç bin euro. Ama özelliği var. İşte kahverengi deri koltuklar. Cam tavan, panorama tavan. on yedilik jant galiba. Aynen. Rengi pek hoşuma gitmedi. Zevk meselesi. Araba gitti, buraya film çekmişler, kavlamış. Vuruk çizik gözükmüyor şu an. Biraz var sanki. Şurası yamuk. Bir darbe yemiş buradan tahminen. Yan taraf nasıl? Yan taraf öyle değil. Ama diğer taraftan bir darbe yemiş. Burada bir Suzuki var. Bilmiyorum ama fiyat yazmıyor. Yine bir Citroen var. dört bin euroya bakın. Bu arabayı dört bin euroya alırsınız. iki bin sekiz model. seksen sekiz binde dizel. dört bin euro. Üçlü kasa galiba. üç yirmi dizel. on sekiz bin euro. iki bin on altıda yüz otuz üç binde. on sekiz bin euro şu araba. Aynı şekilde bir A beş. otuz sekiz binden otuz yedi bine indirim yapmış. A beş üç T D I Quattro S-Line. Özel şeyleri var galiba. Head-up display falan var. iki bin on sekiz doksan yedi bin altı yüzde kupe dizel iki yüz on sekiz beygir. Şu araç. Ah, kapısı değişik açılıyormuş. Araba hoş. Bu ne kadar örümcek ya. Ama yani otuz sekiz bin euroyu verecek çok adam yok. Galerinin burası böyle. Patron burada geziyor. Şöyle. Suzuki'ler. Burası tamirhanesi galiba. Burası ofisi. Yine başka arabalar da var. Golf var. Golfler var. Mercedesler var. Burayı sabahtan akşama kadar çeksem bitmez. Audi Q beş. Buraya koymuş. otuz beş binde. iki bin on dokuz model yüz otuz iki bin kilometrede. otuz beş bin euro. Skoda. Bakalım bunun fiyatına.
Şuradan gidelim. on bin euro. iki bin on sekizde altmış bin kilometrede benzin. Şuradan geçebilirsem çok iyi olur. Şurada bir Audi Q iki gördüm. Bir de şunu göstereyim sizlere. İçi falan siyah kumaşa benziyor. yirmi dört bin euro, iki bin on yedi model, doksan iki bin kilometrede, yüz on altı beygir miş bu araba, manuel. Yok, otomatikmiş. İçi bu şekilde. Gri, grimsi bir renk var şurasında. Evet. Orayı özel yapmışlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Fazla video atamıyorum zaten bu ara. Bakalım oldukça atarım.